Herkese merhabalar sayın seyirciler. Ben eğitmen numerolog Senem Aydın. Elementler dersimize hoş geldiniz. Elementler dersinin bazı bölümlerini ücretsiz olarak YouTube'da da yayınlayacağım. Fakat e, çoğunluğu özellikle harflerle ilgili, harfler üzerinde çalışmayla ilgili, elementlerin birbirleriyle ilgili ilişkilerini derin bir şekilde işleyeceğimiz için eğitimin belirli bir kısmı sadece öğrencilerime özel olacak. Ama bu element dersinin ilk videosunu özellikle YouTube'da ücretsiz olarak yayınlamak istiyorum. Çünkü derslere baktığınızda örnek veriyorum A ve B harfini göreceksiniz fakat D ya da Z harfini göremeyeceksiniz YouTube'da. Dolayısıyla bilmenizi isterim ki bunlar sadece benim öğrenci grubuma özel videolar olacaktır. Şimdi bu modülde ne işleyeceğiz? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Element konusuna, elementler konusuna ayrıntılı bir şekilde gireceğiz. Çünkü benim öğrencilerimin bu konuda kesinlikle eksik kalmasını istemiyorum. Elementler nereden çıkmış, neye etki eder, e, nasıl oluşmuşlar, nasıl bakmamız gerekiyor? Öğrencilerimin bunları özellikle bilmesini istiyorum. Çünkü neden? E, harflerin, özellikle harflerimizde elementlerin çok büyük etkisi var. E, pin kodunda elementlerin çok büyük etkisi var. İlerleyen süreçlerde öngörü sayılarına geçtiğimizde, kendimizi daha iyi tanımaya başladığımızda pin kodunu işlerken tutup da ben size elementler konusunu aktaramam. Çünkü neden? Çok geç kalmış olacağız. Öngörü sayılarında da elementleri göreceğiz. Harflerin yıllara göre yankılanışında da elementleri göreceğiz. Yıllık döngülerimizde, dokuzar yıllık döngülerimizde de elementleri göreceğiz. Dolayısıyla bu modülün en başta iyi anlaşılması gerekiyor. Bu modül eğer iyi anlaşılırsa ilerleyen süreçlerde pin kodu, döngüler eğitiminde ve harflerimizi incelerken isimlerimizin harflerini inceleyeceğiz ve e, hangi harflerin hangi elementlerle birleştiğini, örnek veriyorum S harfine baktığınızda e, neden hava e, elementine yönelik olduğunu, S harfinin bundan nasıl etkilendiğini ayrıntılı bir şekilde anlayacaksınız. Element dersini eğer iyi dinlerseniz ve iyi algılarsanız harflere bakış açınız. Mesela örnek veriyorum A harfini incelediğinizde ya da B harfinin su elementiyle olan ilişkisini incelediğinizde hem harfin şekilsel formunu, hem elementer formunu, hem de sayıyla olan ilişkisini daha ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Çünkü ben kendi öğrencilerimin bakış açısının bu şekilde olmasını istiyorum. Tutup da size birisi B harfinden bahsettiğinde kopyala yapıştır bir sistemle de, e, işte B harfi çok duygusaldır, şöyledir, böyledir demeyeceksiniz. Neden B harfi duygusal abi? İçinde su elementi var. İkinci çakraya hitap ediyor. Bunu bir gün eğitmen olduğunuzda ya da kendinizi incelerken, kendinizi anlamlandırırken iyi anlamanız gerektiği için. Şimdi bu videonun sonunda özellikle size ve bu videoyu izleyen herkese çok kuvvetli bir ipucu vereceğim. Bu ipucunu e, not almanızı rica ediyorum. Çünkü hem pin kodu sistemini incelerken, pin kodundaki hanelerimizi incelerken, e, harflerimizi incelerken, hayat yolumuzu, tüm bunun tamamına baktığımızda, çakra dökümünü incelediğimizde arkadaşlar bu not sizin e, çok büyük yardımcınız olacak. Özellikle bu notu, bu videoyu izleyen herkesin not almasını istiyorum. Çok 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 yardımcı olacak. Şimdi elementlere girelim, giriş yapalım. Elementler nereden çıkmış, nasıl olmuşlar, nasıl oluşmuşlar, eski çağlardan günümüze kadar neye, neden, nasıl gelmişler ve nerelere hitap ediyor, nasıl anlamamız gerekiyor? Ee, bir de bu konu neden önemli biliyor musunuz? Neden bütün bunlar bu kadar önemli? Çok e, önemli bir not söylüyorum şu anda. Kim olduğumuzun farkında olmak için. Biz numeroloji dersini en temelde ilk başta söylediğim gibi kim olduğumuzun farkında olmak için alıyoruz. Ve insanlara kim olduklarının, neye meyilli olduklarının ve kim olmak için bu dünyaya geldiklerini göstermek için bu dersleri alıyoruz. Çünkü elementleri incelerken bunları daha net algılayacaksınız. Kim olduğumuzun farkında olmadığımızda önemli yıldızlı bilgi, kendimizde kayıp olan taraflarımızın tamamlanması için eksik parçaları bilinçsizce hayatımıza çekeriz. Çok basit bir örnek vereceğim. Örnek veriyorum, ailede ateş elementi eksikse ateş elementiyle doğan bir çocuk görürsünüz. Su elementi eksikse kişide kendisine su elementini çektiğini göreceksiniz. iki ve yedileri çektiğini <laughs> göreceksiniz. Ee, dolayısıyla eksik olan parçalarımız nedir? Kendini bilen eksikliğini bilir. Eksikliğini bilen de neyi neden çektiğini çok iyi bilir. Ya da örnek veriyorum, fazlalığını bilen kişinin mesela ateş elementi çok yüksektir. Buradaki ateş elementinin toprakla ya da suyla söndürülmesi için su ve toprağı kendisini çeker. Dolayısıyla temelde kişinin kendisini bilmesi çok önemli. Kimin bize ne dediği ya da ne yaptığı değil, gelen mesajın neye hizmet ettiği, gelen mesajın ne anlattığı, hangi elementimizi tetiklediği ya da hangi element olarak geldiğini görmek gerekiyor. Dolayısıyla daha sonrasında artık başkalarıyla bir işiniz kalmıyor. Kendi üzerinize çalışmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ve şunu diyorsun ya, evet ya benim bu aralar ateş elementim çok yüksek ve bu, bu, bu yüzden oluyor. Dolayısıyla bu derslere bakış açınız bu yönde olmalı. Eğer kendinizi bilirseniz, kendinizi tanırsanız herkesi tanırsınız. Temel maksat önce kişinin kendisini bilmeli, bilmesi. Çünkü hangi element ortaya çıkıyorsa hayat o element üzerinden çalışmamız gerektiğini söylüyor. Hangi sayı ortaya çıkıyorsa, hangi sayı geliyorsa, hangi sayıyı çekiyorsan, hangi elementi çekiyorsan kendini, o senin çalışma alanın. Şimdi e, elementler konusuna başlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. İlk çağ filozoflarının ilk arke, ilk ilke olarak kabul ettikleri su, ateş, toprak ve hava.
Kainatı, varlık türlerini ve insanın kökenini temsil eden temel öğeler olarak su, ateş, hava ve toprağı seçmişler. Toprağı daha doğrusu belirtmişler. Evrenin kökenine ilişkin fikirlerle e, mitolojik metinlerde, özellikle e, kozmogonik mitlerde karşılaşmaktayız. Yani evrenin kökenini inceleyen bilimlerde karşılaşmaktayız. Örnek veriyorum, Sokrates öncesi Yunan filozoflarından Thales, arke olarak yani ilk ilke olarak suyu, Herakleitos ateşi, e, Anaksimenes havayı, e, Empedokles ise bu üç unsura toprağı da ekleyerek dört unsur öğretisini ortaya koymuş. Şimdi e, dört unsur teorisi, yani su, hava, ateş ve toprak, e, anasırı erba terimiyle İslam düşüncesine aktarılmış. Anasırı erba büyük alem olarak algılanan evren ve küçük alem olarak algılanan insanın varlık bulmasında bir yapı taşı olarak karşımıza çıkar. Bütün varlıkların yapısında bu dört madde değişik şekillerde bulunmakta. Bunlardan mutlak ağır olan unsur toprak, aşağı doğru, mutlak hafif olan ateş, yukarı doğru, izafi ağırlık ve hafifliğe sahip olan diğer ikisi de, yani hava ve su, bunların arasında hareket eder. Bakın, e, hava ve zaten suya baktığınızda bu elementlerin genellikle duygu ve zeka ile e, ilişkili olduğunu ve e, toprak ve ateşe baktığınızda e, dürtüler ve ağırlıkla ilgili olduğunu ve hava ve suyun nasıl bu ikisi arasına, e, mesela hava iletişimle ilgili, e, dolayısıyla bunların arasında hareket eder cümlesini bu şekilde açabiliriz. Dört, yüz, e, dört yeryüzü öğesi, yani ateş, hava, su ve toprak, başlangıç e, ve bitimsiz değildir. Bunlar birbirinden türemiştir. Döngülerde göreceksiniz, dokuz yıllık döngülerimizde göreceksiniz. Birbirine benzemeye çalıştığını, elementlerin birbirine karışmaya çalıştığını, bir olarak, tam olarak bir bütün oluşturmaya çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Ateş, doğal devinisi, yani doğal hareketi yukarı doğru olması anlamında mutlak olarak ışıktır. Toprak mutlak olarak ağırdır. Hava göreli olarak hafif ve su göreli olarak ağırdır. Şimdi e, Antik Yunan düşüncesindeki arke kavramı, yani e, ilk ilke kavramı İslam felsefesinin anasırı erba anlayışını oluşturmuş. Aslında biz e, dört elemente felsefede rastlıyoruz ilk başta. Şimdi bu dört unsur teorisi Helenistik dönemde daha çok benimsenmiş. Sonradan Süryaniler aracılığıyla Arapçaya aktarılmış ve tabai erba, ahlat-ı erba ya da keyfiyat-ı erba, e, ileleli erba gibi terimlerle e, karşılaşmışız dört unsuru incelerken. Yani kısacası felsefeden psikolojiye, tıptan tasavvufa, edebiyattan din bilimlerine kadar ve tabii ki numerolojide de pek çok alanda bu dört unsur yani dört element teorisi karşımıza çıkmakta. Bu dört element yani dört unsur diğer canlıların olduğu kadar insanın da temel öğesi olarak İslam felsefesine, tasavvufa ve halk hekimliğine yansımıştır. İslam felsefesinde unsurlar yani elementler teorisine son şekli veren İslam filozofu İbn Sina olmuştur. Özellikle bu konuda daha da derinleşmek isteyenler İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp adlı kitabının birinci cildinin ikinci kısmında elementlerle ilgili yani unsurlarla ilgili daha derin bilgilere vakıf olabilirler arkadaşlar. İbn Sina unsurları insan ve diğer canlıların cisimlerinin ilk öğesi olarak kabul eder. Şöyle ki, unsurlar yani elementler ateş, su, hava ve toprak insan ve diğer canlıların cisimlerinin ilk temel öğeleridir. Burada bir kelime kullanacağım. Cevher kelimesi, özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Onlar diyor o kadar basit cevherlerdir ki alt bölümlere ayrılmaları mümkün olmaz. Onların birleşip şekillenmeleriyle doğadaki çeşitli cinste şekiller ortaya çıkar. Burada kendisinden bahsediyor İbn Sina e, kitapta. Hekim diyor tabiatın bu unsurlarının sadece dört tane olduğunu kabul etmek zorundadır. Bunlardan ikisi ağır ve ikisi hafiftir. Bakın dualite burada da var. İkilik. Hafif olanlar hava ve ateştir. Toprak ve su ağırdır. Şimdi İbn Sina bu elementlere, bu unsurlara sıcaklık ve soğukluk, kuruluk ve nemlilik gibi niteliklerin unsurları meydana getirdiğini savunur. Neden? Şimdi sıcaklık ve soğukluk ateşe hakim olan, özür diliyorum. Burada e, ateşe hakim olan nitelik sıcaklık, havaya hakim olan nitelik nemlilik, suya hakim olan nitelik soğukluk, toprağa hakim olansa kuruluktur. Arkadaşlar bu özellikleri özellikle pin kodu derslerinde baskın ve e, katı ve esnek, baskın ve e, edilgen ve etken formlar olarak ayrıca göreceğiz. Fakat e, elementlere baktığımızda elementler kendi içinde sıcaklık, soğukluk, kuruluk ve nemlilik gibi nitelikleri olarak değişiyor. Çünkü neden? Bunlar elementlerin kalitesini gösteriyor bize. Sakın unutmayın, bunlar elementlerin kalitesi. Yani elementler bir araya geldiğinde eğer kaliteli bir şekilde gelirse, yani örnek veriyorum ateş kendi kalitesinde sıcak ve kuru, örnek veriyorum hava kendi kalitesinde soğuk ve nemli olduğunda denge oluşturuyor. Çünkü neden? Bu dengeyi biz yıllık döngülerimizde, dokuz yıllık döngülerimizde, isim harflerimizde, hayat yolu sayılarımızda, pin kodlarımızda buradaki dengeyi göreceğiz. Özellikle derslerde hava elementini, su elementini, ateşi ve e, toprağı ayrıntılı bir şekilde incelediğimizde zaten sayılardan da bunu biliyorsunuz. Sayıların aktif ve e, aktif ve negatif özelliklerinden bunu biliyorsunuz artık. Elementlere de baktığımızda elementlerin kalitesinin sıcaklık, soğukluk, kuruluk ve nemlilik gibi kaliteli niteliklerden oluştuğunu, bir elementin kalitesi bozulduğunda, örnek veriyorum ateş sıcaklığını ve kuruluğunu, yani sıcaklık ve kuruluk burada hareket özelliğinden geliyor. E, hareket ettikçe e, sıcaklaşan, hareket ettikçe eylemselleş, eylemselleştikçe sıcaklaşan ve hareketi arttıkça daha kuru ve sıcak, sıcak olan bir elementten bahsediyoruz burada. Dolayısıyla buradaki hareketlilik aslında sıcaklık ve kuruluktan ateşin bize kalitesini gösteriyor. Ateş elementi eksik olan insanlarda mesela genellikle tembellik ve ataletsizlik görürsünüz. Tamam mı? Ateş yine vardır ama kalitesi eksiktir. Dolayısıyla hareketlilikle o kişiye bir sıcaklık ve kuruluk özelliği, yani ateşin kendi kalitesine gelme özelliği e, anlatılmaktadır. Şimdi konuya devam edelim. Dediğim gibi sıcaklık ve soğukluk, kuruluk ve nemlilik elementlerin kalitesini bize belli eder. E, bu durumda dediğim gibi ateşe hakim olan nitelik sıcaklık, e, havaya hakim olan nitelik nemlilik, suya hakim olan soğukluk, toprağa hakim olansa kuruluktur. Fakat elementler birbirleriyle karışırken, daha şimdi elementler konusunda bunu ayrıca işleyeceğiz. Havanın nasıl mesela suya dönüşürken nemli ve soğuk olduğunu göreceksiniz. Fakat temelde hakim olan nitelikler ateş sıcaklık, hava nemlilik, su soğukluk, toprak kuruluktur. İbn Sina'ya göre unsurları oluşturan bu nitelikler kişinin mizacının da aslında dengeli ve dengesiz olmasını sağlar.
Mesela Aşık Paşa e, Garipname adlı eserinde Allah'ın dört unsuru birbirine katıp cismi yarattığı, insan vücudunun da bu unsurlardan oluştuğu ve bu unsurların başına canın padişah olarak geçirildiğinden bahseder. Dört unsur kırk yıl boyunca kendi içlerinde uyum içinde olurlar. kırk yılı geçince her unsur usanıp aslını, aslını anmaya başlar. Ee, burada akıl bazı e, birleşimlerle bunları bir arada tutmaya çalışır. Ancak sultan olan canın diyor gitmek istemesiyle yaşam da sona erer. Yani padişah meclisi dağıtınca hizmetçisi olan diyor dört unsur aslına döner. Ateş ateşe, su suya, yel yele gidince toprak da toprakta kalır diyor. Şimdi bizim ilgilendiğimiz şey şu arkadaşlar. Elementler duyguları oluşturan faktörlerdir. Bu yüzden elementleri yakından tanımamız gerekiyor. Bu bizim aslında numerolojinin yine temellerinden bir tanesi fakat diğer dersleri daha iyi anlamamız için çok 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 önemli. Elementler hangi duygunun nereye ait olduğu ile ilgili adresleri verir. Çözümü nerede ve ne şekilde aramak gerektiğini söyler. Çünkü bir element ihtiyacı karşılanmadığı zaman, yani bahsettiğim sıcaklık, kuruluk, nemlilik, soğukluk özellikleri var ya, bunlar elementlerin ihtiyaçlarıdır. Kalite ihtiyacı. Tamam mı? Sakın unutmayın, elementlerin ihtiyacı kendi kalitelerine göredir. Bir element ihtiyacı karşılanmadığı zaman ihtiyacını gidermek için bir duyguya dönüşür. Bu duygu elementin ihtiyacını gerçekleştirebilmen için seni yönlendirmeye başlar. Ancak duygular ölçüsüzdür. Vur derken bazen öldürebilirler, nerede duracaklarını kestiremezler ve sıklıkla bazen bardağı taşırırlar. Doğru olan duygular ortaya çıktığında hangi elementin cevap aradığını görmek ve o elementin ihtiyacını karşılamak için duygudan bir adım geriye gelip element boyutuna çekilmektir. Elementin kalitesi ne? Element ne istiyor? Sana ne ifade ediyor? Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Arketipler dersini dinleyen öğrencilerim var. Eğer dinlemediyseniz geri dönüp hemen dinleyin. İşte içimizdeki arketipler buradaki elementlerle bağlantılıdır. İçimizdeki rolleri iyi tanımak, kendimizi iyi tanımak en başında, içimizdeki rolleri iyi tanımamız, içimizdeki rolleri iyi tanımamız, buradaki rollerin hangi elemente hizmet ettiğini bilmemizle çok bağlantılıdır. Şimdi elementler dersine ikinci videoyla geçiş yapacağım. Size çok önemli bir not veriyorum arkadaşlar. Not alın.
İsmimiz diyor ya hani Rafet Gökhan Ayyüce'nin ilk dersinde e, isim harflerimiz bizim liyakat nişanlarımızdır. Neden öyle şimdi anlatacağım. Bunu not alın. İsmimiz toprağımızdır. Pin kodu sayılarımız tohumdur. Hayat amacı sayımız yetişecek olan bitkidir. Tamam mı? Şimdi bunun üzerinden ikinci videoda size neden ismimiz toprağımızdır, neden pin kodumuz bizim tohumumuzdur, burada yetişecek olan bitki neden hayat amacı sayımızdır ayrıntısıyla anlatacağım ve sadece not alın. İsmimiz toprağımız, pin kodumuz tohumumuz, hayat amacı sayımız bitkimizdir. Hadi bakalım, yani yetişecek bitkimizdir. Şimdi ikinci videoda konuya bambaşka bir bakış açısıyla bakmanızı sağlayacak olan süreci işleyeceğim ve ondan sonra da elementleri tek tek kendi içinde işleyeceğiz. Sonra harflere geçeceğiz. Elementlerin kendi içindeki ilişkilerini inceleyeceğiz ve sayılar ve elementlerin birbirlerine nasıl benzerlik gösterdiğini, birbirleriyle nasıl ilişki içerisinde olduklarını hepsini tek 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 bu modülde inceleyeceğiz. İkinci videoda görüşmek üzere sayın seyirciler. Hoşça kalın.